Bazı şeyler var ki yasal ama seni bir suçlu gibi hissettiriyor. Ne olduğunu biliyorsun, değil mi? Bu videoda bunlar hakkında birkaç örnek vereceğiz. Letgo üzerinden tanımadığın biriyle konuşuyorsun ve pazarladığın ürünü satıyorsun. Sattığın ürün basit bir ürün. Ne bileyim, belki bir kettle, belki bir tost makinesi veya belki bir retro forma satıyorsun. Ama içten içe tribe giriyorsun. Kendini torbacı gibi hissediyorsun. Sanki bir şeyler yasa dışı gibi bu senaryoda, değil mi? Sonra buluşma noktasına gidiyorsun elinde o sıradan ürünle. Sanki bir şeyler yasa dışı gibi. Sonra buluşma noktasına gidiyorsun elinde o sıradan ürünle. Karşıdaki kişiyi görünce göz göze gelmemeye çalışıyorsun ama ama o da aynı tribe girmiş gibi davranıyor. Hızlıca ürünü teslim ediyorsun, parayı alıyorsun ve ayrılıyorsunuz. O an içinden sadece şu geçiyor. Bu neden bu kadar garipti? Yani ben kettle satıyorum sadece. Pablo Escobar değilim ki. Ben kettle satan biriyim. Bu gerçeklikte işler biraz daha garip. Bir markete girersiniz ama aradığınız şey o markette yoktur. Dışarı çıkmak içeri girmekten her zaman daha zordur. Kasiyerle bakışmalar, suratınızda alnım ak sırtım pek mimikleri ama nafile. Yine de kendinizi suçlu hissedersiniz. Kapıya doğru ilerlerken içinizden her an biri kolumdan tutup bir şey mi çaldınız diye soracak diye düşünürsünüz. Kapıdan çıkarsınız ama utanç hissi sizinle birlikte çıkar. Bir şey almadım diye neden bu kadar gerildim ki diye kendi kendinize sorarsınız ama cevap hep aynıdır. Marketten eli boş çıkmak bu evrende asla yasal değilmiş gibi hissettirir. Bu senaryoda ise hızlı akan bir ana cadde trafiğini tek tuşla durdurup şaşkın bakışlar arasında tek başınıza karşıya geçiyorsunuz. Bir yayanın en doğal hakkı ama içten içe burada en az on yirmi araba var. Hepsi ben karşıya geçiyorum diye durdu mahcubiyeti var, değil mi? Evet, karşıya geçtiğiniz anda geriye dönüp bakmamak için kendinizi zor tutuyorsunuz. O kadar araba durmuşken bir selam çakmak ya da teşekkür etmek gerekir mi diye düşünüyorsunuz ama yapmıyorsunuz. Çünkü işin garibi bu sizin hakkınız ama yine de kendinizi suç işlemiş gibi hissediyorsunuz. Bu kadar insanı yavaşlattım acaba çok mu abarttım diye içinizi kemiren bir mahcubiyetle yürüyüp gidiyorsunuz. Kahve aldınız, oturdunuz, içiyorsunuz. Karşıdan bir arkadaşınızın arkadaşı geliyor. İsmi de Ayşe olsun. Elinizi kaldırıp iyi akşamlar diyorsunuz. Ayşe'nin suratında bir şaşkınlık var ve o surata dikkatlice baktığınızda o kişinin aslında Ayşe olmadığını anlıyorsunuz. Eğer bu senaryoda cevap da alamadıysanız keşke görünmez olsam dersiniz. Ama işin kötüsü o kişi size dönüp beni tanıyor musunuz diye sorarsa işler daha da karmaşık hale geliyor. O an yok şey hmm, siz birine çok benziyorsunuz demek istemezsiniz çünkü bu daha da garip bir duruma sokar. Bu yüzden sadece gülümser ve sessizce kahvenize dönersiniz. Ama artık kahve bile o utancı sindiremeyecek kadar tatsızdır. İşte hayat böyle küçük sosyal kazalarla dolu. Yasal ama insanı mahcup eden anlar. Peki sizin keşke yer yarılsa da içine girsem dediğiniz anlar nelerdi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz.